Arkadaşlar birkaç gündür yayınlarımıza ara verdik. Çünkü mecliste kabul edilen vergi kanununun çıkmasını bekliyoruz. Bu vergi reform paketinin Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından onaylanmasından sonra yayınını takiben biz de değerlendirmelerimizi yapacağımız videolar çekeceğiz. Ama e, gündemde bugün özellikle deprem bölgesiyle ilgili olarak Dünya Bankası'ndan e, gönderilen finansman var. Yani bu finansman noktasında e, bir açıklama yapmak istiyorum. Gerçi Sayın Maliye Bakanımız yapmış. İşte altı yüz milyon dolar kadar bir para geliyor. Böylece üç nokta üç yedi milyar dolara ulaşıyor. Ee, özellikle on bir ilde dört bölgede bin altı yüz civarında mikro ölçekli işletme kurulması imkanı sağlanacak. Bu çok güzel, çok sevindirici. Ee, bu sanayi sitelerinin gelişmesi ülkenin yararına. Ee, diğer taraftan Dünya Bankası İcra Kurulu daha önce Türkiye'ye düşündüğü on yedi milyar e, dolarlık finansman için e, artı on sekiz milyar, böylece otuz beş milyar dolarlık e, bir karara imza atmış. E, iyi de bizim bugüne kadar aldığımız rakam on yedi milyarlık bir rakam var ya finansman için. <laughs> üç nokta yedi milyar. E nerede on yedi milyar? Ne zaman gelecek? E, niye gelmiyor? O bir tarafa, artı on sekiz milyar daha, o ne zaman gelecek? Ha bu paraların gelmesini de ben çok önemsemiyorum. Bu neye benziyor? Yani enflasyonun çok yoğun olduğu bir ülkede siz sıcak para politikası izleyerek aldığınız paraları da yerlerine kullanamazsanız, yani gönderildiği alanlara kullanamazsanız sistem ister istemez bunu eritiyor. Ve e, sıcak para politikasının sonucu olarak da enflasyon coşuyor. Dolayısıyla bir türlü aşağıya inmiyor. E, bu noktada e, Sayın Maliye Bakanı çok gayret ediyor ama halkta da yeter, yeterli e, iltifatı görmediğini görüyoruz. Peki e, bunun sebebi ne? Bunun sebebi bu aldığımız ve havuza düşen sıcak paranın, bu akan paranın doğrudan doğruya harcamaya yönelmesi. Tasarruf imkanı olmayan, tasarruf temayülünün çok güçlü bir ülkede direkt olarak e, enflasyona yansıyor. E, bu tabii çok hoş değil. Diğer taraftan Türkiye'nin bütçe açığı, ödemeler dengesi açığı. Yani artık bunları bir daha bir daha söyleyerek sizi de sıkmak istemiyorum. Öyle bir yere geliyor ki e, benim söyleyeceğim tek şey, lütfen şu sıcak para politikasından vazgeçelim. Vergi politikasıyla da bir yere varamıyoruz. Bütçe açıklarını kapatamıyoruz. O zaman Türkiye'ye has yeni bir ekonomik modeli geliştirmek mecburiyetindeyiz.
Bunu yapan başarılı olacak. Türkiye yeni bir ekonomi modelini denemedikçe bu bütçe açığını da kapatamayacaktır ve ödemeler dengesi açığını kapatamayacaktır. Cari açığı e, kapatıyoruz falan derken e, borç stokunun yedi onda altı trilyona vardığı bir ülkede e, bunu yani çok özür dilerim de e, kapatıyoruz demek e, pek inandırıcı gelmiyor. Hepinize saygılar ve sevgiler sunuyorum.